Öncelikle işe alım kariyer kapısı Cumhurbaşkanlığı sitesine giriyoruz. E-Devlet ile giriş butonuna tıklıyoruz. E-Devletimize giriş yapıyoruz. Bu maddelere onay veriyoruz. Kurumlar arasından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı buluyoruz. Seçiyoruz. İlan aşağıda çıktı. İlana git diyoruz. Burada koşullar ve pozisyonlar belirtilmiş. En aşağıdaki başvuru butonuna tıklıyoruz. E-Devletimize tekrar yönlendiriyor. Aile Sosyal Hizmetler Kariyer Kapısı yeni başvuru diyoruz. Başvur. Burayı onaylıyoruz. Devam et. Buradan istediğimiz mesleği seçiyoruz. Onay veriyoruz. Kaydet ve ilerle. Şu anda başvurular başlamadığı için başvuramıyoruz. beş Aralık'ta başlayacak.